Hadım İbrahim Paşa Camii'nin haziresi Osmanlı tarih defterlerinden bir tanesidir. Buradaki mezar kitabelerinden anlayabildiğim kadarıyla en eski taşlardan bir tanesi bin yedi yüz ellili yıllardan. Yani on sekizinci yüzyıldan sonra ciddi anlamda burası hazire şekillenmiş, büyük oranda o dönemden itibaren kullanıla gelmiştir. Programlarımızın tamamında aslında biz şunu söylemekteyiz. Cami hazireleri tarih defterlerinden, tarihin hatıra defterlerinden bir tanesidir. Bununla birlikte şunu da bilmekteyiz. Burada Hadım İbrahim Paşa'nın kendisi de yatmakta. Arkamda görmüş olduğunuz hazireyi bir kitabe, bir defter, tarihin önemli noktalarından bir tanesi olarak görebilirsiniz. Burada şunu da ifade edelim. Vakıf eserlerini gezdiğimizde vakıf eserlerinin kendisi taşların üst üste konmasından ibaret değildir. Burada ölümün hayatın içerisinde olmaklı, bir gün öleceğimiz düşüncesi bize hep hatırlatılmakta. Burada şunu ifade edelim. İnsan nefsi, kendiniz üzerine bir düşünmeye başladığınızda bunu göreceksiniz. Bizler hiçbir zaman öleceğimize inanmıyoruz. Nefis öleceğini, evet, entelektüel düzeyde, akıl düzeyinde bizden önceki yaşayan bütün insanlar ölmüştür. Dolayısıyla biz de öleceğiz bir gün. Fakat nefsin kendisi öleceğini kabul etmemekte. Burada klasik dünyada, yani modern öncesi dünyada insanın bir gün öleceğini unutmasının karşısında vakıf eserlerinde, camilerin hazirelerinde şunu görmekteyiz. Yani bize her zaman bir gün öleceğimiz noktası hatırlatılmakta. Burada hazirede çok fazla insan metfun. Fakat bu hazirenin hem taşlarıyla hem kitabeleriyle caminin bahçesinde olması, bir vakıf eserinin içinde olması bize şunu hatırlatmakta. Bizler bir gün öleceğimizi, dediğim gibi akıl düzeyinde bunu kabul ediyoruz. Fakat nefis düzeyinde bunu kabullenme noktasında çok zorluk yaşıyoruz. Yani inanmıyoruz, belki de inanmak istemiyoruz. Çünkü insan ölümsüzlük isteğini, bu hissiyatını doğuştan getirdiği isteklerden bir tanesidir. Bu ölümsüzlük isteğinin karşısında durabilen, buna çözüm üretebilen yegane düşüncelerin büyük bir kısmı, aslında bu düşünceler içerisinde büyük bir kısmı dinler tarafından karşılık bulmuştur. Dinler içerisinde de aslında metafizik ya da gayb diyebileceğimiz biraz daha dikey okuma yaptığımızda tasavvufi öğretilerde bunun cevabını bulmaktayız. Çünkü ölümün bir gün bizi bulacağını hiç şüphesiz bize Kur'an da söylemekte, hadisler de söylemekte. Fakat bunu bir temrin olarak, bir training olarak, bir hayatımızın her noktasında bize hatırlatıcı bir unsur olarak biz dinin kendisinde görmekteyiz. Fakat burada tasavvufi öğretilerle beraber bizim ölümsüzlük isteğimize dinin kendisinde bir cevap söz konusudur. Fakat ben burada şunu ifade etmek istiyorum. Yani asıl anlatmak istediğim şey şu.
Bizim ölümsüzlük gibi bir isteğimiz var ve bunu doğuştan getirdik. Fakat cami hazirelerinin aslında mezarlıkların şehir merkezinde inşa edilmesi, hatta daha ileriye gidelim, modern öncesi dönemde bir kimse vefat ettiğinde bahçesine gömülmesi, hayat içerisinde hayatın ve ölümün birlikte kabullenişi gibi bir şey söz konusuydu. Bugün bu kalmadı. Yani bugün mezarlıklar şehrin tamamen dışına yapılmakta ve insanlar ölülerini, vefat eden yakınlarını oraya gömmekteler. Fakat burada bir caminin haziresinde bize ölümü hatırlatıcı bir unsur olarak, bir vakıf eserinin çok önemli bir parçası olarak cami hazireleri mevcuttur. Biz bu hazireleri gördüğümüzde, camiye ya da bir vakıf eserine adım attığımızda aslında şunu görmekteyiz. Bize inanan bir insan olarak bir gün toprak olacaksın ve bir gün bu bedenin yok olacak ve öleceksin. Burada bin yedi yüz ellili yıllardan beri defnedilmiş, burada vefat etmiş insanların kabirlerini görmekteyiz. Bu hazire aslında en temelde bir vakıf eseri içerisinde bize şu gerçeği sürekli hatırlatmakta. Çünkü insan unutan bir varlıktır. Bu unutma, insan kelimesinin etimolojisini de düşünecek olursak, nesiye kökünden geldiğinde unutma tarafının da olduğunu bilerek bunu söylüyorum. Biz unutan bir varlığız. Aslında en temelde zikrin kendisi, tezekkür bir hatırlatma aracıdır. Neyi hatırlatır? Bizim kaynağımızı, var ola geldiğimiz, bizi yaratan o yüce varlığı hatırlatır. Bunun da en önemli gerçeklerinden bir tanesi bizim için. Yani bu dünyada maddi bedeni olarak, maddi bedeniyle mukayyet, yani sınırlı olan varlığa bir gün öleceksin hissini ve düşüncesini vermiş olmasıdır. Burada Silivri Kapı'nın hemen yanında inşa ettirilmiş olan bu cami, Mimar Sinan'ın da sadeliği, tevhidi taşlarla buluşturduğu bu ince eseri hep birlikte anlamaya çalıştık. Caminin haziresini görmektesiniz. Aslında bize çok şey söyleyen bu hazire biraz da kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimize dair de temel bilgileri verdiği hatırlatıcı bir unsur olarak burada olduğunu tekrardan vurgulamak isterim. Şunu da ifade edeyim. Az önce söylediğim gibi insan kelimesi nesiye kökünden alacak olursak unutmakla mukayyetiz. Yani aslında biz unutan varlıklarız. En temelde insanın görünen tarafı var ve görünmeyen tarafı var. Bu ikisinin birleşimiyle beraber oluşan varlığa biz insan diyoruz. İnsan görünmeyen tarafını, yani ruhunu, yani Allah'tan gelen kısmını ara ara unutmakta, dünya tarafına, yani maddi bedene hapsolunmakta ve sadece burayı hesaplamakta. Yani bu unutmanın kendisini bize hatırlatan, asıl tarafımızı, ruhumuzu hatırlatıcı unsurları devreye koyduğumuzda da biz buna klasik anlamda zikir, tezekkür ve tefekkür diyoruz. Yani aklımızla ulaşabildiğimiz noktaya bize hatırlatıcı unsurlar lazım. Klasik anlamda tasavvufi sohbetlerin yapıldığı, klasik zikir meclislerinin oluşturulduğu yerler bize yüce varlığı hatırlatma ve bizim bugün bir bahçeyle, varlıkla olan ilişkimizi kurduğumuz o ontolojik seviyede anlama çabası içerisinde olduğumuzda da insanı kamil noktasına gitme noktasında bize şunu söylemekte. Eğer insanı kamil olmak istiyorsak bizler yaratılmışların en şereflisi, yani eşrefi mahlukat olarak biz bu dünyada adil şahit olarak bu dünyayı teneffüs edip burada varlığımızı sürdürmek istiyorsak şunun hakkını verelim. Bu hatırlatıcı unsurlar, ölüm var ve ölümün bir gün bizi bulacağı hatırlatması, yüce yaratıcıyla olan ilişkimizin hatırlatıcı unsurları olarak Kur'an ve sünnet gibi temel unsurlar üzerinden bir vakıf eserinden yola çıkarak oluşturmuş olduğumuz bu yolculukla birlikte biz aslında bu hatırlatmayla birlikte biraz daha kemalat yolunda ilerlemiş olmaktayız. Bulunduğumuz lokasyon, mevki aslında bize şunu göstermekte. İstanbul'a semt olarak adını veren bir kapı var arkamızda ve burada inşa ettirilmiş olan, Hadım İbrahim Paşa tarafından inşa ettirilmiş olan bir cami var. Fakat biz bugün bir yolculuğa çıktık. Bu yolculukta hem kendimize doğru bir yolculuk hem de aynı zamanda varlık, yani ontolojik olarak bir yolculuğa çıktık. Burada kemal yolculuğu içerisinde insanın kim olduğu, nereden geldiği, kendini nasıl tanımladığı, bunların üzerinden bir anlama çabasına girdik ve biz bu yolculukta yolumuz tarihin bir lokasyonu olarak Hadım İbrahim Paşa Camii'ne düşmüş oldu. Aslında şunu da ifade edelim. Bizler dışarıda gördüğümüz nesnelerin tamamını kendi içimizde değerlendirip onların kendi anlam dünyamızda neye tekabül ettiklerini de anlamaya çalışıyoruz. Çünkü cihan bir gönüle sığar. Bizler gönlümüzü mamur etmedikçe bu eserin bu kadar kıymetli olduğunu veya bu eserlerin bu kadar önemli olduğunu, bize bir şeyler ifade edebilip edemeyeceğini anlamakta zorlanırız. Yani burada nazar ve manzara kelimesini yine birlikte düşünelim. Gördüğümüz manzaranın güzelliği aslında nazarla doğrudan bağlantılıdır. Bir hazireden, bir vakıf eserinden geldiğimiz yer burası. En temelde kendimize, yani aslında görünmeyen tarafımıza bir yatırım yapmaktayız. Orayı anlama çabası içerisindeyiz. Gelin hep beraber bu semte adını veren, yani Silivri Kapı'ya, bu bölgeye adını veren kapıyı da hep birlikte görelim. Fakat bunu yapmadan önce caminin bu kapısından çıktığımızda bu şu an arkamda görmüş olduğunuz Silivri Kapı'nın üzerinde bir gürz bulunmakta. Onunla birlikte programımızın son bölümünde oraya doğru hep birlikte geçelim.
İstanbul'un bu semtine adını veren kapının tam olarak önündeyiz, Silivri Kapı'da. Fakat bu kapıyı anlatmadan önce kapının tam olarak üzerinde bulunan gürzden bahsetmek istiyorum. Ve aslında gürzün altında bulunan Osmanlıca kitabeyi de okumak istiyorum. Fakat bir geçiş güzergahı olduğu için, çok fazla araç olduğu için buradan anlatmak durumundayım. Malum Osmanlı döneminde klasik askerlerin kendi içerisinde yarışları söz konusuydu. Burada İdris Pehlivan muhtemelen Rizeli olduğunu anlıyoruz biz kitabeden. Burada bir yarış sonucunda kaldırdığı o gülle, yani bir gürzün kendisinin muhtemelen bir e, taklidi asılmış durumda. Çünkü kitabeden anlaşıldığı üzere gürz takriben yüz on kiloluk bir gürze tekabül etmekte. Burada Silivri Kapı'nın hemen girişinde asılmakta. İstanbul'a buradan girdiğinizde Silivri semtinden içeriye girmiş oluyorsunuz. Bu semtin önemli özelliklerinden bir tanesi de aslında bugün birkaç programdır anlatmaya çalıştığımız Hadım İbrahim Paşa Camii'nin doğrudan yanında olması. İstanbul'a Silivri Kapı'dan girdiğinizde yol var. Yolun hemen ardında bir kapı daha var. Bu da bizi Hadım İbrahim Paşa Camii'ne, bir vakıf eserine götürmekte. Gelin hep beraber bu gürzü, Silivri Kapı'nın kendisini de biraz daha yakından görmeye çalışalım. Silivri Kapı'nın hemen önünde arkamda görmüş olduğunuz, yukarıda görmüş olduğunuz gürzün altındaki kitabeyi hep birlikte anlamaya çalışalım. Burada bu kitabede eski saray baltacılarından Rizeli Pehlivan İdris'in gürbüze nazar edip Fatiha-i Şerif okuyan iman ile gide. Sene bin kırk. Burada bin kırk aslında hicri takvime tekabül etmekte. Yani miladi olarak bin altı yüzlü yılların bin altı yüz yıllara tekabül ediyor. Yani hicri olarak yazılır bunlar fakat bin altı yüz yıllara tekabül ediyor. Bir de Grekçe bir tabela var. Onu da hep birlikte okumaya çalışalım. İstanbul'un aslında tarihin bir döneminde surlarla çevrili olduğunu, semtin içerisine girdiğiniz birçok kapının olduğunu biz bilmekteyiz. Hadım İbrahim Paşa aslında birçok eser üretmiş ve bu eserlerin büyük bir kısmı periferi dediğimiz şehrin kenar kısımlarında olduğunu bilmekteyiz. Burada Silivri Kapı'da bu şehrin bu giriş kapısının önünde bir gürzden bahsettik ve saray baltacılarından Pehlivan İdris'in gürbüzü. yüz on kilo kadar, aslında çok büyük bir rakam, yani çok ağır bir nesneyi kaldırmış bir müsabaka sonucunda muhtemelen bugünkü anlamda şampiyon olmuş ve o da sembolik olarak oraya asılmış durumda. Aslında orada asılı olanın gerçek yüz on kiloluk bir gürz olmadığını biliyoruz. Onun muhtemelen bir replikası, bir bir şekilde taklit edilmiş hali orada asılı. Fakat burada yapmış olduğum çalışmada gördüğüm Grekçe bir kitabe daha var. Bu Grekçe kitabe İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilmeden yaklaşık olarak on on beş yıl öncesinde bir e, restorasyon geçirmiş ve o restorasyonun kitabesi olarak buraya asılmış. Fakat yapmış olduğum çalışmalarda şöyle bir şeye rastladım. Bunun tarihlendirilmesi, yani altı bininci yıldan bahsediyor bu Grekçe tabelada. Burada eğer yanlış anlamadıysam klasik eski ahitte, yani Tevrat'ın tarihlendirmesiyle alakalı bir durum söz konusu. Yoksa altı bin yıllık bir geçmişi yok buranın. Ee, muhtemelen oradan bir tarihlendirmeyle alakalı olduğunu tahmin ediyorum. Dolayısıyla İstanbul'un kadim İstanbul'u hatırlatan, bizlere aslında İstanbul'un ne kadar eski, ne kadar tarihi ve bizim onu tevarüs edip biraz daha kendimize has bir yöntemle imar ettiğimizi hatırlatan önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü bu kapıya aslında Pigi kapısı da denmekte. Çünkü tam karşıya çıktığımızda Pigi Manastırı da söz konusu. Burada Pigi kaynak, hayat kaynağı anlamına geliyor. Pigi Meryem Manastırı çünkü o tarafta. Bundan dolayı buraya Pigi adı da veriliyor. Fakat bugün Silivri Kapı adıyla semtin bu kısmına adını vermiş ve bununla beraber Hadım İbrahim Paşa Camii'nin de girişinde bulunmakta. Aslında biz tarihi surların etrafında, şehrin giriş noktalarından bir tanesinde bu bölümü bitirmek üzereyiz. Bu bölümde Mimar Sinan'ın tevhidle taşı birleştirdiği, o ufku, muhayyilesi ve misyonuyla beraber inşa ettirdiği vakıf eserlerinde nasıl bir misyonla ve vizyonla hayatı okuduğu ve inşa ettiğini görmekteyiz. Bununla birlikte Hadım İbrahim Paşa'nın Bosna doğumlu, Enderun usulüyle sarayda yetiştiği, vezirlik makamına yükseldiği, bununla beraber birçok vakıf eseri inşa ettiğini görmekteyiz. Tarihte çıktığımız yolculukta yolculuğumuz Hadım İbrahim Paşa Camii'ne, Silivri Kapısı'na kadar geldi. Biz bunlar üzerinden vakıf eserlerini anlamaya çalıştık. Bugün bütün bunlarla beraber Hadım İbrahim Paşa'yı, Kanuni dönemini, Mimar Sinan'ı, camide sadeliği, sadeliğin imanla ilişkisini, kitabelerin ufukla yani marifetle olan bağını konuştuk. Bir başka programda bir başka vakıf eserini anlama çabasına kadar kendinize, bu güzel şehre, İstanbul'a iyi bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.